Arkadaşlar merhaba, ben Hakan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum bir lezbiyen. Kendisi bir eşcinsel. Kendisine sormak istediğim çok sorular var. Ama öncelikle hayatını anlatmasını isteyeceğim kendisinden. Hayatını gerçekten çok merak ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lezbiyen olduğunuzu ilk ne zaman anladınız?
Lezbiyen olduğumu ilk ne zaman anladım? 13 yaşında bir tecavüze uğradım. Güvendiğim, inandığım biri, yaşlı biri tarafından. Tecavüze uğradıktan sonra ben hayatım artık erkekler daha itici geldi bana. Hep uzak kaldım, korktum hani bana zarar verirler diye. Bir gün parka gittik, çay bahçesine. Orada oturuyorum. Otururken bir kızın bana baktığını gördüm. Ben de ona baktım. O bakınca içimde bir şeyler hissetmeye başladım. Ve göz göze sürekli bakındık. Bakındıktan sonra ertesi günü tekrar parka gittim ben. 2-3 gün boyunca parka gittim onu tekrar görebilir miyim diye. Ve gördüm. Ve ben bunun sapıklık olduğunu düşündüm. Dedim ben sapık mıyım, ne yapıyorum, neden böyle? Lezbiyenliğin ne olduğunu bilmiyorum tabii.
Tabii yaşınız ufak daha o zaman.
Yani 14 yaşında falanım işte. Tabii bu arada yaşım büyüdü, 17 yaşına girdim. Eşime aşık oldum ben. Aşık olduktan sonra 17 yaşında evlilik yaptım. Tabii ki biliyordu hani tecavüze falan uğradığımı.
Evet.
Yanımda oluyordu. Aradan tabii ki yıllar geçti. Bir tane oğlum oldu benim.
Allah bağışlasın.
20, amin. 22-23 yaşına girdim. Ve bir kadından daha etkilendim. Gene sapık olduğumu düşünürken araştırmaya başladım. O zamanlar Face'ler falan yeni çıkmaya başlamıştı. 22-23 yaşlarımda. Araştırmaya başlarken kendimin lezbiyen olduğunu anladım. Anladıktan sonra benimki sapıklık değilmiş dedim, lezbiyenlikmiş dedim. Ve ondan sonra eşime durumu anlattım ve eşimle ayrıldık. Ayrıldıktan sonra da lezbiyen olduğumu anladım zaten, anlattıktan sonra da.
Anladım. Yani eşiniz anlattıktan sonra ayrılık kararı aldınız.
Evet, ayrılık kararı aldım.
Yollarınızı ayırdınız.
Yollarımızı ayırdık, evet.
Evet.
Ve hayatıma kadın aldım. Tabii kadın aldım derken de normal bir ev kadını değil. Bunu anlatmaya çalışmıyorum ben.
Evet.
Kendini erkek gibi hisseden trans birini aldım. Yani trans ne olur diyeceksiniz siz şimdi bana.
Evet.
Trans şudur. Kendini erkek gibi ruhu, ha bedeni kadınsı da olsa ruhu erkek gibi olan
Yani anladım.
kişiye deniyor.
Kadın bedeni sıkışmış bir erkek mi yani?
Evet, kısaca öyle diyebiliriz. Face yeni açılmıştı. Face'te biriyle tanıştım.
Evet.
Kendisi aktif olan biriyle tanıştım. 1,5-2 yıl kadar bir ilişkim sürdü. Kendisini çok sevdim ama daha sonra anlaşamadık.
Evet.
Ayrıldık.
Ayrıldıktan sonra tekrar başka birini aldım. Çünkü ben buyum artık, değişemezdim.
Anladım.
Bir lezbiyendim.
Sürekli devam etti o şekilde.
Evet, bir lezbiyendim, değişemezdim ve erkekler bana her zaman itici geldi. Hala da itici geliyor.
Anladım. Peki yaşadığınız sorunlar nelerdi? Hayatınıza ilk aldığınız hanımefendiyle.
İlk aldığımda yaşadığım sorunlar nelerdi? Şunlardı. Tabii ki başta çok zor oluyor. Çünkü kendini böyle geriliyorsun. Kendini bir tuhaf hissediyorsun, kötü hissediyorsun ama ya onunla mutlu oluyorsun. Mesela ben bir lezbiyenin yanına gittiğim zaman veya onun yanında olduğum zaman huzur buluyorum.
Ha, güvende hissediyormuş gibi mi?
Güvende, evet, kendimi güvende hissediyorum. Onunla daha mutlu oluyorum. Ama bir erkeğin yanında kendimi güvende hissetmiyorum, mutlu hissetmiyorum. Onların yanında daha mutluyum. Başta ailemle oturdum konuştum. Bir kız arkadaşım olduktan sonra ailemle oturup konuşmam gerektiğini düşündüm ve oturdum konuştum. Annemle, babamla ve kardeşlerimle. Kardeşlerim pek bir şey demediler ama babam da hani konuyu pek anlamadı. Ne olduğunu bilmediği için pek o da konuşmadı ama.
Tabii o zaman yaygın olan bir durum değil. Ya da işte herkesin dile getirdiği bir durum değil o.
Evet, sonra annem buna çok tepki verdi. Olmayacağını, böyle bir şeyin olmayacağını söyledi. Bayağıca tartıştık, uğraştık ve ben annemi karşıma aldım, oturdum ve anlattım. Tabii tecavüze uğradığımı, bundan nedenle, aslında bunun etkisi yoktu. Tecavüze uğradığımın etkisi yoktu. Ben öyle düşünüyorum.
Anladım.
Benim kendimi bilmemim 14 yaşında o kızla parkta bakışmamızdı.
Yani ilk orada başladı.
İlk orada başladı. Evet, tecavüzle aslında alakası yoktu. Tecavüzle şu alakalıydı. Erkeklere güvenim gitmişti. Sadece bununla alakalıydı. Sanmıyorum. Çünkü ondan sonra benim hayatım değişti diyebilirim. O kızla bakıştıktan sonra.
Peki çevrenizden herhangi bir tepki aldınız mı? Siz olur ya da aileniz olur. Tehdit olur.
İşte o tehdit almadık ama tabii ki tepki aldık. İşte böyle bir şeyin olmayacağını, böyle bir şey, sapıklık olduğunu falan. Tabii ki kimse şu anda bile hala lezbiyenlik, gay, herkes bunun sapıklık olduğunu düşünüyor. LGBT olayının sapıklık olduğunu düşünüyor. Aslında değil. Ya doğuştandır ya doğuştandır. Başka bir alternatifi yok.
Yani sonradan görme olarak.
Hayır, doğuşta, yani doğuşta. Ha, bu özenti var mı? Sadece bazı genç kadınlarda diyeyim, sadece meraktan. Çoğu insan, evet ben tanıyorum, meraktan bir kadınla birlikte olduktan sonra lezbiyen olduğunu biliyorum. Ama doğuştan. Bunun başka bir alternatifi yok.
Bana kimsenin bilmediği lezbiyenlerin gizli kalmış bir sırrını söyleyebilir misin peki?
Kimsenin bilmediği, kadınların %80'i. %80'i kadınlarla rahatlıkla birlikte olurlar. Ama çevreleri, ailelere, yaşadığı yöreler olduğu için kendilerini ön plana çıkartamıyorlar. Ama yani eminim.
Yani herkes kendini kolay ifade edemiyor diyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Baskılardan
Evet, tabii yaşadığı yerden kaynaklı, aileden kaynaklı, çevreden kaynaklı bu yüzden.
anladım. Peki bir lezbiyen bir erkeğe aşık olur mu?
Bir lezbiyen bir erkeğe aşık olur mu? Ya şunu söyleyeyim, normal bir lezbiyen aşık olamaz. Ama biseksüelse zaten grup şeklinde 3'e 3, 3 grupta aktif, pasif, biseksüel. Biseksüel hem kadından hem erkekten hoşlanabilir. Ama lezbiyen sadece kadınlardan hoşlanıyor. Aktif dediğimizde kendini tamamen erkek hisseden, erkek gibi gören. Benim hoşlandığım zaten kendini erkek gibi gören.
Yani bu doğuştan gelen bir şey mi size göre? Ya da sonradan çevreden görülüp özenti olarak.
Eskiden evet, özür dilerim. Eskiden evet öyleydi.
Tabii.
Nasıl diyeyim? Eskiden doğuştandı. Belli bir yaşa geldiği zaman kendini biliyordu. Ama şimdi çoğu %50'si diyeyim özenti.
Anladım. Yani sizin durumunuzu ele alırsak siz 14 yaşında, 14 yaşında demiştiniz değil mi?
Evet.
Tecavüze uğradıktan sonra erkeklerden nefret ettiniz. O mu sizi acaba yöneltti diye,
O mu yöneltti?
yani olabilir mi?
Olabilir mi? Hayır, değil. Çünkü neden diyeceksiniz? Eğer öyle bir şey olsaydı evlilik yapmazdım.
Anladım. Evlilik zorla olan bir şey değildi zaten hayatınızda.
Yok, zorla olan bir şey değildi. Kendim isteyerek 17 yaşında evlendim. Sonra lezbiyen olduğumu anlayınca da eşimden ayrıldım zaten.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, son olarak söylemek istediğim şu var. LGBT bireylerinin sapıklık olmadığını anlasınlar artık. Bu bir sapıklık değil. Doğuştan gelen bir şey. Gay, travesti, lezbiyen doğuştan olan bir şey. Ya çift cinsiyetliler nasıl varsa onları da çift cinsiyet olarak, çift cinsiyette hangi taraf daha çok ağır basıyorsa o kişiliğe bürünüyorlar. Hepsi budur.
Anladım. Size tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim böyle bir konuya yer verdiğiniz için.
Arkadaşlar, sizin de fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.